दिल से दिल तक, दिल से दिल।
Galiba hanımefendi Teni ile görüşmek istedi. Umarım çocukla kaçmamıştır.
Amca, Teni'nin evi nerede? Teşekkür ederim. Merhaba teyze.
Merhaba.
Teyze, Teni nerede acaba biliyor musun? Lütfen yardım et, onu tutuklatalım.
Bilmiyorum.
Hanımefendi, Teni'yi mi arıyordunuz?
Evet. Evet.
Bu insanlar sana Teni'nin nerede olduğunu söylemez. Onlarda insanlık kalmamış.
Peki sen nerede olduğunu biliyor musun?
Yani evet ama ben bu sabah ne yediğimi bile hatırlayamıyorum. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Teni komşun, sinsi seni.
Bir şey mi dediniz?
Evet, kendine dikkat et.
Aa, teşekkür ederim hanımefendi. Sizin gibi cömert insanlardan kalmadı.
Teni'nin nerede olduğunu biliyor musun?
Mutlaka inine saklanmıştır.
İni mi?
Bu onun ilk vukuatı değil. Her hafta 2-3 olay çıkartır. İşler ters gidince de saklandığı yerine geri gider. Mutlaka geri döner.
Peki bu yer nerede acaba?
Otoyola çıkınca dümdüz ilerliyorsunuz.
Tamam.
Sonra da yolu takip ediyorsunuz. Sağa dönün. Döndüğünüzde bir mekan göreceksiniz. Onu orada bulabilirsiniz.
Tarif ettiğiniz mekan mı? Ama bir kızın öyle bir mekanda ne işi olabilir ki?
Hanımefendi, Teni'de daha neler var bir bilseniz. Bir sürü kötü şey yapmıştır. Son zamanlarda da yeni bir erkek arkadaşı var. Kocaman arabalarla gelip çiçek de getiriyor. Saatlerce içeride kalıyor. Şimdi siz gidin hanımefendi. Onu bu mekanda bulabilirsiniz. Ama oraya siz nasıl gideceksiniz? Orası böyle bir hanımefendiye göre değil.
Teşekkür ederim.
Tamam, sağlıcakla kalın.
Onu yakalamak için her yere giderim. Parth'ı arayıp nereye gittiğimi söylemeliyim.
Ya da hayır. Parth'a nereye gittiğimi söylersem beni engelleyecektir. Oraya gidip o kızı polise teslim etmeliyim. Tamam.
Kim bilir Teni nereye gitti. Polis de Shorvori de onun peşinde. Peki ben onu nerede bulacağım?
Merhaba hanımefendi. Sanırım yanlış yere geldiniz. Burası sizin gibi hanımefendilere uygun bir yer değil.
Bu kız yakalanmazsa başka annelerin çocuklarını da çalacaktır. Hayır Shorvori, içeri girmelisin. Onu durdurman gerekiyor.
Teni nereye gitmiş olabilir? Çok aptal biri. Peşinde polislerin olduğunu da biliyor.
Müziği kim durdurdu?
Ben durdurdum.
Sen de kimsin?
Yürü. Seni polise teslim edeceğim. Hadi yürü.
Bırak beni, bırak! Seninle karşılaşınca bir an için aklımı yitirdim. Öncelikle ben ikiniz için acılar çekerek çok büyük bir iyilik yapıyorum. Sen de peşime düşmüşsün bakıyorum.
Kapa çeneni. Senin gibi birinden yardım alacağıma ölürüm daha iyi. Ne iyiliğinden bahsediyorsun sen?
Beni dinlemiyor musun sen? Dinlemek istiyorsan dinle. Senin kocan Bhanushali ilk bana geldi.
Kapa çeneni. Kapa çeneni. Benim kocam senin gibi birine asla bakmaz, anladın mı? Yani seninle konuştuğuna bile inanmam. Senin aklın başında değil. Polis seni tutuklayınca aklın başına gelir.
Beni hapse gönderirsen kendi çocuğunu kendin doğurursun o zaman. Eğer yanlış hatırlamıyorsam sen çocuk doğuramıyorsun değil mi? Kocan yalvararak kapıma geldi. Ben de tüm bunları kabul ettim. Ama artık bunların hiçbiri olamaz. Çünkü karı koca arkamdan iş çevirip beni hırpalıyorsunuz. Beni rezil ediyorsunuz.
Yalancı. Yalan söylüyorsun. Doğuramadığımı nereden biliyorsun? Kocam neden sana yalvarsın ki?
Kapa çeneni. Beni ne sanıyorsun sen? Sana tüm bilgileri sunabilirim. Yıkıl karşımdan.
Bakkal dükkanı.
Herkes bana Teni'yi soruyor. Ondan bıktık diyor. Ben de ondan bıktım. Ama şimdi yapacak bir şey yok. Bana musallat oldu gitti. Ondan kurtulamadım.
Teni burada mı?
Tekrar gelmem gerekecek, tadını kaçırdın.
Bekle. Bekle, gidemezsin. Bekle, dur. Bekle.
Beni itip kalkmaya mı geldin? Ha? Uzak dur benden.
Ah! Ah!
Ne oldu? Biri bana ne olduğunu söyleyebilir mi?
Parth?
Teni, Teni aç gözlerini Teni, Teni. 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 Teni aç gözlerini. Teni, Teni seni polisten kurtarıyordum. Neden kaçtın? Dinle beni Teni. Yarın sabah işlemlere başlayacağız. Bir daha riskli şeyler yapmayacağına söz ver bana.
Yani bu kızın bana az önce söyledikleri doğruydu o zaman. O bizim gönüllü annemiz. Hayır. Bu kadın çocuğumun annesi olamaz. Hayır.
Beni dinle Teni. Teni.
Shorvori, sen buradasın. Shorvori ben... Shorvori izin ver açıklayayım. Shorvori! Bu nedir?
Bizim gönüllü annemiz. Çok güzel ve sağlıklı olacak. Bizim çocuğumuzun ondan doğacağına çok seviniyorum Parth. Aslında o peri gibi görünüyor, öyle değil mi?
Peri. Peri kadar güzel miyim sence? Benimle ilgili düşüncelerin neler? Çocukları seven bir peri, sevgi. Bana dikkatle bak. Çocuğunun 9 ay boyunca annesi ben olacağım. Senin evlatlığın ve benim bedenim. Bu durum tam da şerbetin sirke şişesinde durması gibi. Nasıl benzetme? Sence güzel mi? Beğendin mi?
Hayır! Bu olmayacak. Dinlemiyor musun beni? Sen bizim gönüllü annemiz olamayacaksın. Asla. Anlıyor musun? Evlatlık çocuğumu doğurmayacaksın. Beni dinle. Bizim gönüllü annemiz olamayacaksın. Asla olmayacaksın.
Shorvori sen ne yapıyorsun? Bırak onu. Yaralandın mı?
Sen benim canımı bundan çok daha fazla yaktın Parth. Çek ellerini üzerimden.
Shorvori, lütfen dinle beni. Teni'yi nasıl görüyorsun bilmiyorum ama ondan daha iyi bir seçenek yok. Adayların içinde bize yardım edebilecek en iyi seçenek o. Başka kimse yok.
Sana inanmıştım Parth. Sen bu inancımı kırdın. Bizim için hep en iyisini düşündüğünü sanmıştım ama onun hakkında hiçbir şey sormadım. Adını bile sormadım sana. Bu bir hataydı. Bu ne biçim bir kız? Ne akrabalarına saygısı var ne de duygulara. Aklı bir karış havada saçma sapan bir kız ve orada burada dans ediyor. Sen de böyle birini seçtin öyle mi? Anne sadece çocuğu doğurmaz Parth. Ona değerleri de verir. Evlatlığımız doğduğunda onun değer yargılarıyla doğacak. Biraz olsun bunu düşünmedin mi söyle. Bu kızı seçerken aklından ne geçiyordu? Bunu hiç düşünmedin mi Parth?
Shorvori, bak, aklının havada olduğunun, yaptığı her şeyin saygısızlıklarının farkındayım ben de. Ve bunlar onu işimize daha uygun biri yapıyor. Evlatlığımızı sadece karnında taşıyacak, kalbinde değil. Çocuğumuzu doğurup bizim ellerimize verecek ve sessizce hayatımızdan gidecek. Hepsi bu, bizi kandırmayacak Shorvori. Bir daha onu görmeyeceğiz.
Bizi bilerek ya da bilmeyerek kandıramayacak zaten Parth. Çünkü ben kararımı verdim. O kız bizim gönüllü annemiz olmayacak. Evlatlığımızı da o doğurmayacak Parth, anladın mı?
Shorvori, böylesine önemli bir kararı bu şekilde alamayız Shorvori. Bu çılgınlık.
Çıldırmıştım evet ama şimdi kendimdeyim. Git ona söyle. İstediğini yapsın. İsterse aklı bir karış havada gezsin. Umrumda değil. Ona de ki artık ona ihtiyacımız yok. Onun gibi birinden evlatlık alacağıma bir ömür evlat hasreti çekerim daha iyi.
Tamam. Yani bu senin son kararın mı?
Evet.
Tamam. O zaman işlem yapılmayacak. Çocuk sahibi de olmayacağız. Tamam? Gel benimle. Senin hayalindeki aileyi kurmanı o engelleyecek değil ya. Başka bir çözüm buluruz. Bak ne kadar da mutlular.
Hadi gel hayallerini yıkalım. Onlara çocuğumuz olmayacağını söyleyelim. Bunlara çocuğumuzun fotoğraflarını koyacaktık. Kır hepsini. Hadi kır. Oyuncakları da kır.
Parth,
Kır bu çerçeveyi Shorvori. Hepsini kır. Hadi.
ben ne yapayım Parth? Ailem, onların mutluluğu, hayalleri, bunları anlıyorum. Ona nasıl güvenebilirim Parth, söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.